Tüm dostlara yeniden merhaba. Bugün arkadaşlar sizlere Almanya'nın yeni göç yasasını, yabancılar yasasını anlatacağım. Bunda yapılan önemli değişiklikler var. E, bu değişiklikler neler? Bunlarla ilgili sizlere detaylı bilgi vereceğim. Bildiğiniz gibi Uluslararası Göç İstatistikleri Kurumu iki bin yirmi iki raporunu açıkladı ve bir önceki yıla göre Türkiye'yi terk edenlerin sayısı yüzde altmış iki nokta üç artmış. Yani dört yüz altmış altı bin insan ülkeyi terk etmiş ve bu sayının içinde de gençler, yirmi beş otuz yaş aralığındaki gençler en büyük oranı oluşturuyor. Ülke adına gerçekten çok acı bir tablo ama ne yaparsın ki insanlar geleceğe daha ümitle bakmak istiyorlar ve hızlı bir şekilde de ülkeyi terk ediyorlar. Şimdi Almanya yeni göç yasası ile ilgili hangi kolaylıkları yaptı? İsterseniz bunlarla ilgili detaylı bilgileri sizlere verelim. Almanya arkadaşlar bu işi kolaylaştırmak için iki farklı yöntem, iki farklı seçenek insanlara sundu. Birincisi mavi kart, ikincisi şans kart. Şimdi öncelikle mavi kartı anlatalım sizlere. Şimdi mavi kartın arkadaşlar özelliği şu. dört yıllık üniversite mezunu isen ya da iki yıllık üniversite mezunu isen bu karta başvuru yapabiliyorsun. Niçin bu şekilde sınırlandırmışlar? Çünkü e, Almanya'nın uzmana ihtiyacı var. Şu anda bir nokta doksan sekiz milyon uzman ihtiyacı var. Yani yaklaşık iki milyona yakın uzman ihtiyacı var ve iki bin otuz beş yılına kadar da yedi milyon insan iş hayatından çekilecek ve bu açık daha da büyüyecek. Bunun için böyle bir kolaylaştırma yaptı. Sadece Türkiye için değil, tüm dünyaya yaptığı bir kolaylık bu. Almanya uzman gelişini kolaylaştırmak ve bu insanları, eğitimli insanları ülkeye çekmek. Mavi kartı önce anlatalım. Hangi kolaylıkları veriyor? Önceki yasada diyordu ki kendi alanında çalışabilirsin, kendi uzmanlık alanında çalışabilirsin. Şimdi diyor ki uzmansan ve iş bulabiliyorsan her alanda çalışabilirsin. Birincisi bu. Şimdi üniversite mezunusun, dört yıllık bir üniversite mezunusun ya da iki yıllık bir okuldan mezunsun. İşte bu vizeye başvurabiliyorsun. Başvurabilmen için ne yapman lazım? Bir iş bulman lazım. İşin şartı ne? elli sekiz bin euro brüt bir yıllık gelirinin olması lazım. Birinci şart bu. Bu işi bulduysan bu vizeye başvurabiliyorsun. iki bin yirmi dört yılında ne kadar olacak? kırk dokuz bin beş yüz seksen euro olacak e, yıllık brüt. iki bin yirmi dört yılında biraz daha da aşağı çekecekler. Yani bulacağınız iş bu e, yıllık geliri getirmesi lazım. Yani demek ki böyle bir iş bulduysan, bu geliri getiren bir iş bulduysan mavi karta başvurup Almanya'ya gidebiliyorsun. Şimdi bazı iş alanları var, E, bu alanlarda çok büyük ihtiyaç var. Mesela iletişim teknikeri, doktor, bakım, buna benzer işlerde ise bu oran daha düşük. Burada da kırk beş bin beş yüz euroluk bir iş bulursan yine mavi karta başvurup vizeni alıp Almanya'ya gelebiliyorsun. Ama dediğim gibi bu sağlık alanı, iletişim alanındaki işlere başvuru yapabilmen için maaşı düşük ama çalışma ajansının onayını alman gerekiyor. Çalışma ajansı diyecek ki evet, bu alanda gerçekten ihtiyaç var ve bu işi de bu kişi bulmuş. O zaman bu çalışma ajansının onayını alırsan mavi karta başvurup e, Almanya'ya gidebiliyorsun. Demek ki elli sekiz bin euroluk brüt bir iş bulursan çalışma ajansının onayına ihtiyacın yok. Ama iletişim alanında, sağlık alanında, bakım alanında e, ücret düşük ama çalışma ajansının onayına ihtiyacın var. Şimdi bu işi buldun. Ne yapman gerekiyor? Türkiye'den e, vizeye başvuracaksın. Almanya'nın bu konuda yetkili kıldığı İDATA denilen bir kurum var. Bu kurumdan e, randevu alıyorsun. Tabii randevular biraz uzun sürebiliyormuş. Randevu alıyorsun. Randevu aldıktan sonra e, görüşme zamanında tüm belgelerini sunuyorsun. Belgelerin işte konsolosluğa gönderiliyor ve artık e, mavi kartla birlikte, vizenle birlikte Almanya'ya işe başlayabiliyorsun. Ama şöyle de bir kolaylık yapmışlar. Bu yabancılar yasasının bir maddesinde seksen bir A denilen bir madde var ve bu maddede de eğer işverenin çok acil elemana ihtiyacı varsa dört yüz on bir euroyu gidip yabancılar dairesine yatırıyor ve yabancılar dairesi sizin işlemlerinizi takip ediyor. Yani bu süre daha da hızlanabiliyor. Yani diyor ki bir iş bulduysan İşvereninle konuş, gelsin bu ücreti yatırsın ve senin işlemlerin daha hızlı sürsün ve daha hızlı bir şekilde Almanya'ya gidebilirsin. Yani iş bulduğunuz zaman işverene de bunu teklif edebiliyorsunuz. Yani bu parayı yatırıp sizin işlemleriniz Yabancılar Dairesi tarafından yapılabiliyor. Belki altı ay süren bir gelme süreniz veya sekiz ay süren bir gelme süreniz bir aya iki aya düşebiliyor. Bunu da unutmayın seksen bir A maddesine göre. Şimdi başta dedik ki e, diploman olması lazım, üniversite mezunu olman lazım, bir iş alanında uzman olman lazım. E, bunlar yok. Yani sadece uzman olanlar, bir üniversite mezunu olanlar mı mavi karta başvuruyor? Hayır. Eğer bir eğitiminiz yoksa, bir diplomanız yoksa ama özellikle bilişim alanında bir beceriniz, bir yeteneğiniz varsa ve bunu ispat edebiliyorsanız, bunu belgelendirebiliyorsanız işte o zaman yine siz mavi karta başvuru yapabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir detay gerçekten. Sadece eğitimler değil, bir konuda beceriniz, yeteneğiniz varsa bunu ispat edebiliyorsanız sizler de mavi karta başvurabiliyorsunuz. Ve bunu da dediğim gibi ispat ederken son yedi yılın üç yılında o alanda çalıştığınızı belgelemeniz lazım, göstermeniz lazım ve bu yeteneğinizi, bu becerinizi belgelerle ortaya koymanız lazım. Yine şöyle bir kolaylık yapmışlar. Eşinizin yanında aynı zamanda anne babanızı da getirebiliyorsunuz. Bu da gerçekten büyük bir kolaylık. Yani Almanya bu uzman açığını kapatmak için gerçekten yabancı yasasında çok güzel kolaylaştırmalar yapmış. Özellikle Avrupa'yı düşünen, Avrupa'da çalışmayı düşünen için Almanya şu anda gerçekten güzel bir seçenek oldu. Bu seçeneği bu alanda böyle bir uzmanlığınız varsa, eğitimsiz de olsanız, bir uzmanlığınız varsa veya bir üniversite mezunuysanız bu mavi karta başvuru yapabilirsiniz. Şimdi gelelim ikincisine arkadaşlar, şans kart. Bu şans kart ne işe yarıyor? Bu da arkadaşlar şöyle diyor ki bir iş bulamadın ama diyorsun ki kendine güveniyorsun. Ben üniversite mezunuyum. Kendi işimi kendim aramak istiyorum. Böyle internet üzerinden uzaktan değil de Almanya'ya gelip Almanya'da aramak istiyorum veya e, denklik yapmak istiyorum. İşte bu şansı da sana veriyor. İşte adı da zaten şans kart. Sana bir yıllık Almanya'ya gitme hakkı veriyor. Bu bir yıl içinde sen Almanya'da bir iş bulursan işte o zaman senin geçici oturumun devamlı oturuma dönüştürülüyor ve artık o işte çalışabiliyorsun. Bunda da bu şans kartta da e, puan sistemi getirmişler. yirmi puanlık bir e, puan e, sistemi var ve bu yirmi puanın altı puanını toplarsan e, bu şans kartı almaya hak kazanıyorsun. Tabii iş ararken e, sana haftalık yirmi saat çalışma hakkı veriyor. Yine farklı işlerde iki haftalık çalışma hakkı veriyor. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Yani gidiyorsun bir işte e, deneme yapmak istiyorsun. Farklı işlerde işte iki hafta çalışabiliyorsun veya haftalık sana diyor ki haftada yirmi saat çalışabiliyorsun. Böyle de bir çalışma izni veriyor. Yani iş bulmayı tamamen kolaylaştırıyor. Yani bürokrasiyi ortadan kaldırıyor. Buyur diyor. Yeteneğin neyse, alanın neyse, uzmanlık alanın neyse buyur. İşini bul, çalış, işverenle konuş veya işte e, denklik yap. Üniversite mezunusun ama denkliğin tam e, Almanya'daki aradığın işteki denkliği tutmuyor. O firmayla konuşuyorsun, o açığı o firmayla birlikte kapatabiliyorsun. Bu da çok önemli. Ama dediğim gibi bir puan sistemi var. Ama ondan önce önemli bir şey de söyleyeyim.
E, burada geçimini onlar sağlamıyor. O bir yıl içinde geçimini garanti altına almak zorundasın ve bunu ispat etmek zorundasın. Nasıl? Ya birisi senin o geçimini sağlamayı üstlenmeli ya da Türkiye'de Almanya'nın göstereceği bir bankaya o miktarı yatırmalısın. İşte o banka tarafından bloke edilecek. Yani Almanya'da bu bir yıl geldiğin zaman kendini sağlama alıyor. Yani o sorumluluğu almak istemiyor. Böyle de bir parayı siz göstermek zorundasınız. Böyle de bir şart koymuş. Şimdi gelelim puan sistemine. Şimdi diplomalarla ilgili önce söyleyelim. E, diploman var ama tam bir eşdeğer değil. Bunun için geliyorsan bir dört puan cepte. Yani diyorsun ki diplomamı ben bir iş yeri buldum. Diplomamı e, denkleştireceğim. dört puan aldın. B iki seviyesinde bir Almancan var ise üç puan alıyorsun. B iki seviyesinde bir Almancan var ise iki puan alıyorsun. C bir seviyesinde İngilizcen var ise de bir puan alıyorsun. Yani dilden iyi bir puan toplayabiliyorsunuz. Bunu tabii belgelendirmeniz lazım. Üniversiteyi bitirmişsin ve bitirdikten sonra son yedi yılın beş yılında pratik yapmışsın. Yani o alanda çalışmışsın, o alanda uzmanlığın var. Buradan üç puan cepte arkadaşlar. iki yıl çalıştıysan burada da iki puan cepte. Böyle de bir puan toplayabiliyorsun. Eğer otuz beş yaşın altındaysan iki puan, yani gençsen ve otuz beş kırk beş yaş aralığında isen de oradan bir puan alıyorsun. İşte bu puanlarda altı puanı topladıysan bu şans karta başvuru yapabiliyorsun. Gerçekten güzel bir sistem. Yani bu mavi karta ve şans karta baktığımız zaman Almanya arkadaşlar şunu diyor. Ne olursan ol, gel demiyor. Bir, genç ol diyor. İki, eğitimli ol diyor. Üç, pratik yapmış, yani bir pratiğin olmasını istiyor. Almanca bilginin olmasını istiyor. Almanca'da bir temelinin olmasını istiyor. Almanca'ya konuşmanı istiyor. Diploma denkliği yapmanı istiyor. İşte Almanya bu iki kart ile bunları yapmış olmanı ve yapmanı sağlamanı istiyor. Ve bu şekilde de uzman açığını kapatmak istiyor Almanya. Ve bu puanı toplarsanız, yani bu altı puanı toplarsanız bir yıllığına arkadaşlar Almanya'ya gelip iş arayabilirsiniz. Mesela bu şans kart ile Almanya'ya geldin, işi de buldun veya diploma denkliğini de yaptın. Artık sizin bu bir yıllık geçici oturumunuz neye dönüyor arkadaşlar? E, daimi oturuma dönüyor ve artık siz iş hayatında çalışmaya başlıyorsunuz. Geçiminizi sağlamaya başlıyorsunuz. Bir de arkadaşlar bunlar bu mavi karta veya şans karta başvuru yapmak istemiyorsun. Denklik yapmak istiyorsun. Bununla ilgili de size bir altı ay e, süre veriliyor.
Yani bir iş yeriyle konuştun, belgelerini yolladın. Orası dedi ki e, tam bizde denkliği yok ama e, şu kadar süre bizde eğitimini yapabilirsin, eğitimini sağlayabilirsin. Bunu da bu işverenle birlikte belgeleyebilirseniz işte göç idaresine yolluyorsunuz ve altı aylık size bir vize veriliyor. Bu süre içinde de bu şirkette denkliğinizi tamamlayabiliyorsunuz. Ondan sonra da o şirketle anlaşma sağlarsanız yine oturum alabiliyorsunuz. Yani böyle bu şekilde de bu denklik sağlayarak da gelme var. Evet arkadaşlar, Almanya gerçekten gelişleri bir hayli kolaylaştırmış uzman açığını kapatmak için. Avrupa'ya gelmek isteyenler için gerçekten Almanya güzel bir kapı açmış. Özellikle eğitimli insanların bu kapıyı, bu şansı değerlendirmelerini tavsiye ediyorum. Ama benim bir eğitimim yok diyorsanız, özellikle bilişim alanında bir uzmanlığınız da var ise bunu da sizler değerlendirebilirsiniz eğer belgelendirme yapabilirseniz. Evet arkadaşlar, bugün de Almanya'daki yeni göç yasasını sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Hemen hatırlatmamızı yapalım. Bu şekilde faydalı videolarımızın devamı için kanalımıza desteğinizi esirgemeyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi eklemeyi unutmayınız. Bunlar kanalımız için gerçekten önemli destekler, önemli adımlar. Yeni bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.